TV8 ekranlarının heyecan dolu ve sevilen yarışması Survivor için geri sayım başladı. MasterChef'in final yapmasının ardından hemen başlayacak olan Survivor 2023 için heyecanlı bekleyiş başladı. Henüz Survivor 2023 yayın tarihiyle ilgili 8'den ve Acun Ilıcalı'dan resmi bir açıklama gelmedi. Artık bilmeyen kalmamıştır. Bu sene sosyal medya fenomenleri ile ünlüler yarışacak, sunuculuğunu ise Acun Ilıcalı yerine Alp Kırşan için görüşme yapıldı. Fakat Alp Kırşan ailesini yalnız bırakmamak için reddettiği öne sürüldü. Survivor 2023 başvuruları 24 Ekim tarihi itibariyle başladı. Adaylar 8 üzerinden başvurularını yapabiliyor. Acun Ilıcalı yeni sezon başvuruları ile ilgili yaptığı açıklamada Survivor 2023'e hazır mısınız? Bu seneki sloganımız şu: akıl oyunları, ada yaşamı ya da performansın dışında aklı ön planda olduğu yeni bir Survivor geliyor. Yaşım var, hafif kilom var, çok yüzemem, çok koşamam demeyin. Belki de pratik zekanız oyunları kazandıracak. Hemen başvurun ve 2023'e katılma şansına sahip olun açıklamasında bulunarak merak uyandırdı. 2023 Survivor kadrosunda eski oyuncuların yer alacağı iddia edilmeye başlandı. Henüz net olmasa da 2023 kadrosunda şu isimlerin yer alacağı konuşuluyor. Turabi, Hikmet Tuğsuz, Hakan Hatipoğlu, Semih Öztürk, Steven Salam, Furkan Kızılay, Damla Can, Fasler Abdü, Merve Aydın, Cellat, Yaren Alaca, Merve Yalçın. Takipte kalın, gelişmelerden haberdar olun.